Evet işte. Evet, işte o beklenen seri geldi. 11 ayın sultanı ile beraber geçen sene başladığımız o mükemmel seri geri geldi. Hem de Ramazan'ın başında. Geçen sene arkadaşlar Ramazan'ın sonunda başlamıştık bu seriye. Hemen açıklayayım ne olduğunu. Şimdi çünkü bu seriyi bilmeyenler, yani geçen seneki seriyi izlemeyenler, haberi olmayanlar bu ne lan diyor. Ama geçen seneki izleyenlerin gözü yaşlı şu an, evet. Çünkü cidden çok sevilmişti. Yani hemen arkadaşlar yargılamayın. İzlemeyenlerden bahsediyorum şu an, bilmeyenlerden. Hani işte şunu şunu alet ediyorsunuz, dini bunu alet ediyorsunuz, oyunu alet ediyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gayet eğlendiğimiz güzel bir seri bu. Sadece tek yaptığımız yani mod paketiyle bir seri oynamak. Yani bildiğimiz modlu survival yapmak ama gerçek hayatta da niyetliyken hani kamerayı da bu yüzden zaten koyuyorum. Normalde kamerayı pek hani oyun videolarına, Minecraft videolarına daha doğrusu ben pek şey yapmıyorum ama bu seride en azından hani böyle hem gerçek hayatta böyle hani biraz insan sinirli stres oluyor çok az böyle hani aç susuz kalınca. Hani tepkilerimi görün diye. Çünkü Minecraft'ta da oyun içinde de şey yapacağız. Hiçbir şey yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Ona göre hani sahur saati yapacağız. Zaten birazdan göreceksiniz. Geçen senekiler çok iyi şeyler biliyor. Her şeyi biliyor. Yeni izleyenler de izlesin. Hatta bundan önce şey de izleyebilirler. Geçen senekinin ikinci bölümünü de izleyebilirler. İlk iftar ve ilk oruç şu an sağ üstte i butonuna çıkmıştır büyük ihtimal. Ha arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Lütfen bu seri 30 bölüm olarak düşünün. Yani yaklaşık 30 bölüm çekeceğiz. Yani Ramazan'ın her günü. Lütfen arkadaşlar şey yapın. Destekleyin. Eğer istiyorsanız her gün izleyeceğinize söz verin bana. Her gün izleyeceğinize söz veriyorsunuz. Yani ne bileyim atıyorum 1. bölümle 20. bölümde aynı rehaveti görecekse çekeceğim. Devam edeceğim ben buna. Çünkü hani 1. bölüm seviliyor, 2. bölüm seviliyor. Ondan sonra izlenmiyor falan, öyle oluyor. Yani en azından sevilmiyor eskisi kadar. Yani ben 1. bölümde 20. bölümün aynı ilgiyi görmesini istiyorum. Hatta daha da fazlalaşmasını istiyorum. Lütfen arkadaşlar bunun sözünü veriyorsanız ben buna devam edeceğim. Eğer vermiyorsanız, istemiyorsanız devam etmeyiz. Ona göre yorumlarda belirtin yani. İzleyeceğiz, söz veriyoruz falan diye. Bu arada arkadaşlar tabii ki videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Şu an videonun altındaki şu beğen evet simgesine basıyoruz. Yani tıklıyoruz ve videoyu beğenmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar evet RAMAZANCRAFT 2 diyeceğiz. Çünkü bir tane serimiz vardı bununla ilgili dediğim gibi bir tane dünyamız vardı. Şimdi RAMAZANCRAFT 2 dedik ve buradan komutları açalım çünkü komutlar lazım oluyor. Yani game mode'dan bir şey alacağımızdan değil. Komut arkadaşlar açık olması lazım. İşte game rule, game rule yazıyoruz ya sürekli. Bonus chest tamam olsun, bonus chest de istiyoruz. Şimdi bize bir seed lazım. Ne olsun? Pide hurma olsun. Pide hurma 1 2 3. Aynen pide hurma 1 2 3 diye bir seed yazdık. Tamam bitti dedik ve evet yeni dünyamızı oluşturuyoruz şu an. Evet RAMAZANCRAFT 2 adlı dünyamız oluşuyor. Biraz geç oluşturabilir çünkü mod paketi biraz yüklü bir mod paketi. Bayağı büyük bir mod paketi. Onu da söyleyeyim yani. Dediğim gibi konuşamadım. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Hani bunun yanında da yorumlarda belirtin işte abi hani şöyle olsun böyle olsun diye. Şimdi arkadaşlar mesela şu an Game Mode 1'i almak istiyorum. Ben Game Mode 1'i alıp hemen şunu atalım. Çünkü bu şu an uğraşacağımız mod değil. Aynen öyle. Aile maile cart kurmayacağız. Heh, bu bonus chest'imiz orada. Game Mode 0'a tekrar geçelim şöyle. Yani Game Mode 1.0 sadece bunun için kullanacağız. Yani Herhangi bir aksilik olduğunda yani girip çıkmak için falan, yani bir yerden bir yere gitmek için veya işte komutları yazmak için, yani game mode'dan bir şey alacağımdan değil yani. Şimdi bonus chest'imizden taş baltamız çıktı. Taş baltamız diyorum. Oyunu bayağıdır oynamıyorum yalnız. Taş kazmamız çıktı. Tahta baltamız çıktı. 2 tane. Ve evet, bunun içinde odun, tahta, stick mitik çıktı. 3 tane taş kazma çıktı. Tamam, iyi, çok iyi. Evet, bonus chest'ten bu kadar da iyi yani. Tamam, şunu da alalım tabii ki. Chest'imizi de burada bırakmayalım. Tabii torchları da burada bırakmayacağız. Evet, item fizik modu her şey var şu an. Bayağı her şey var. Bak item fizik modu da bu. Şöyle bildiğin itemlar böyle dönmüyor da havada. Biraz daha gerçekçi bir şekilde. Yani arkadaşlar mod paketi güzel. Mod paketi hoş. İlk bölüm zaten biliyorsunuz. İlk bölüm ne yapıyoruz şimdi? Şu haritayı bir dakika benim yerini değiştirmem lazım. Options'tan nereye koymamız lazım bunu? Sol. Bu arada şu an oyunda da oruç tutmayacağız. Gerçekte de şu an niyetli değilim. Şu an arkadaşlar cuma günü. Siz bunu inşallah bu akşam izleyeceksiniz. Yani bu gece sahura kalkacağım. Gerçek hayatta da şu an niyetli değilim. Oyunda da zaten şeyi bekleyeceğiz. Geceyi bekleyeceğiz. Sahur yapacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Şu an oyunda da istediğimizi yiyebiliriz. Tamam, boyutunu bir düşürelim. 25 yapacağız boyutunu da şöyle ama bunun pozisyonu şimdi sol üstte olacak. Evet, top left, top left. Pardon, aynen top left, sol üstte aldık. Şimdi arkadaşlar saat sabah 7'yi 20, sağ üstte bakarsanız görürsünüz 7'yi 7.30, yani şu an saat 7.30 Minecraft saatine göre tabii ki oynayacağız bunu da. Geçen senekinde yanlış hatırlamıyorsam sabah 5'te evet sahur yapıyorduk. Sabah 5'te yani ezan okunuyordu daha doğrusu. Bitiyordu sahur. Ondan sonra oruca başlayıp 8.30'da açıyorduk galiba akşam. Yani Minecraft saatiyle öyle ayarlamıştık diye hatırlıyorum ben. Şu an arkadaşlar serinin de amacını hemen anlatayım size. Seride asıl amaç şu sağ alttaki saturation bölümü. Arkadaşlar sağ alttaki saturation bölümüne bakarsanız şu an 3.0 gözüküyor. Yani bu saturation ne demek? Saturation arkadaşlar doygunluk. Bilmeyenler için anlatayım. Saturation Minecraft'ta bir şey yediğimizde en son yediğimizden alıyor bunu. Yani açlık barımızı en son sonuna kadar dolduran şey bizim saturation'ımızı belirliyor. Atıyorum mesela bir biftek yememizle bir kurabiye yiyip orayı doldurmamız çok farklı şeyler. Yani bir tane boşluğumuz kalmış diyelim, tamam mı? Onu biftek yiyerek doldurduğumuzda saturation'ımız uçuyor mesela, 10'a falan çıkıyor. Ama kurabiye yiyip doldurduğumuzda saturation'ımız gene böyle 2'lerde 3'lerde kalıyor. Niye? Çünkü arkadaşlar bunun sebebi belki kalmıyor bile. Kurabiye çok az veriyor bize. Bunun sebebi arkadaşlar şey olması. Daha doyurucu olması mesela bifteğin, pişmiş bir bifteğin daha çok doyurucu olması. Biz de buna dikkat edeceğiz bu seride. Yani sahurda öyle bir beslenmemiz gerekiyor ki hatta şu an boşuna oyalanıyoruz. Bizim ayı bulmamız lazım. Geçen seride de böyle bir taktiğimiz vardı. Ayı buluyorduk ve o ayı bulmuştuk daha doğrusu. Evet, orada yani o seride keşfetmiştik onu. Şimdi yine ayı arayacağız. Evet, ayı ararsak, ayı bulursak çok güzel olur. Çok makbule geçer. Çünkü aha. Evet, saat neredeyse şu an öğlen 12 olacak. Evet, tam 12 oldu şu an. Öğlen 12 oldu ve biz hala bir ayı bulmuş durumda değiliz. Hala karşımıza bir ayı...
Aha ayı lan, tamam işte burada, tamam. Bunlardan bahsediyorum. Ve bunlar normal ayı değil arkadaşlar. Bunlar farklı bir ayıydı ama unuttum ya, bak ne zamandır diyorum ya, ne zamandır oynamaya oynamaya ben de bazı şeyleri unuttum. Siz de bana lütfen arkadaşlar şey yapın. Bu farklı bir dakika bir dakika, yalnız bunlar çok kötü saldırıyordu. Koş koş, kaçmamız lazım. Çabuk çabuk kaçmamız lazım. Dur dur dur. Aman sakin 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 sakin, gelmesin ha. Geliyor, yavaş yavaş geliyor. Tamam, bir tanesini çektik aslında. Çok iyi oldu. Çünkü hepsi saldırırsa ölürdük. Çok güçlüler arkadaşlar. Acayip güçlüler bunlar. 30, evet 30 HP'si var, yani bayağı bir kalbi var bunun. Şimdi arkadaşlar bu bize doğru gelsin, bayağı uzaklaştıralım bunu. Bunun etinden bahsediyorum. Bunun eti bu da grizzly bear. Evet, normal bear değil bu. Başka bir bear. Başka bir ayı yani bu. Şimdi arkadaşlar buna böyle vurmaya çalıştı. Yani bu bize bir tane vurduğunda bittik. Evet, bir tane vurduğunda bayağı yani neredeyse canımızın hepsini alıyor götürüyor. Dur şöyle çimensiz bir yere çekelim. Tamam, ikişer ikişer vuruyoruz. <laughs> Buna böyle ikişer ikişer vuracağız artık. İkişer üçer vura vura bunu öldürmeye çalışacağız. Bir tane vurursa var ya, bir tane şöyle gelip vurduğu an, ısırdığı an bittik. Vallahi bittik sayılırız. Ama bunun eti arkadaşlar bize bayağı lazım şu an. Evet, bunun etini hele pişirdiğimizde var ya, bu bizi sahurda bir doyuracak. Zaten saturation şu an yerlerde. Evet, acıkmaya da başladık. Görmüş olduğunuz gibi. Öyle artık. Lan Enderman, Enderman vurdu. Enderman vurdu bize. Allah'ım yarabbim. Ah. Şerefsiz Enderman'i gördün mü? <gasps> Bakıyor. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Enderman sen ne yaptın? Allah'ım yarabbim, Enderman durup dururken bu arada <laughs> bakın evet böyle öldü, bayağı animasyonla öldü. Şimdi bunun eti geldi, evet kaç tane? 3 tane. Evet, bunun çiğ eti bile bayağı saturation verecek. Bakın saturation şu olması lazımdı. 2, 4, 6, 8 saturation veriyor galiba çiğ eti. Ve yani yanlış hatırlamıyorsam o saturation barıydı. Evet, şu alttaki açlık barının altında bir saturation barı var. 8'li. Galiba oydu saturation. Bunu çiğ yediğimizde bile bayağı saturation kazandırıyor bize. Yalnız biz bunu pişirerek yeme taraftarıyız şu an. Ve arkadaşlar bu bölüm ev yapamayacağız gibi düşünüyorum. Çünkü geçen Ramazan Craft'ta şöyle bir ev yapmıştık. Hemen göstereceğim bir dakika. Magic House muydu o? Evet, Magic House'tu ama hangisiydi? Yani biz mavisini yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam bunun. Şimdi pembesini yaparız, morunu yaparız yani. Bir farklılık olsun. Ufak bir fark vardı arasında. Yani ikisi de Magic House, ikisi de birbirine benziyor ama bu sefer de hani şunu yaparız. İkinci Ramazan Craft'a özel. Birincisinde öbürünü yapmıştık. Şimdi arkadaşlar yine ama yalnız bir köy gibi bir şey bulduk. Öbüründe de bulmuştuk ama öbürü çok daha güzeldi. Böyle insanlı insanlı bir şeydi. Ha bu da aynısı, tamam. Evet bu da. Evet bu da o şekilde ama biraz daha küçük. Biraz daha küçük bir köy var burada, kasaba tarzı. Evet, bunlar da yerlileri olsa gerek. Evet, yerlileri de böyle bu şekilde. Tamam, biz buradan şey yaparız. İnekler de varmış burada. Biz bunlara zarar vermeden, bunlar da bize vermiyor zaten büyük ihtimal. Evet, bunlar da bize vermiyor. Tamam, güzel bir şekilde bunun evinin birine şöyle şöyle. Oo bir dakika, yalnız içerisi bayağı kalabalık. Buradan uzak duralım. Burası bayağı kalabalık çünkü. Şuradan ha. Bakalım içine. Bunun içi de biraz daha şey. Evet, bu ne yapıyorsun sen burada? Bu biraz daha farklı bir, evet, köylü. Görmüş olduğunuz gibi. Yalnız burada hiç fırın mırın yok. O zaman yapacağız. Kendimiz yapacağız. Şöyle gidelim hemen şu aşağı tarafta taş falan bulabiliriz. Evet, buralarda taş bulabiliriz ve aynen Dynamic Lights modu da var zaten elimizde. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar şöyle aydınlattık. Buralardan taşları hemen evet böyle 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 toplayalım buradan taşlarımızı. Evet 8. taş, 9. taş da geliyor ve FOV'u biz oynama. Ha, FOV'u evet, FOV'u değiştirelim. Şöyle FOV'u 91 yapalım. 91'de güzel oluyor. Tamam, böyle çok daha güzel oldu görüntü. Evet, FOV'u normalde oynuyormuş. Hiç farkında bile değiliz. Bir anda fark ettim taşları kazarken. Şimdi arkadaşlar fırınımızı yapalım güzel bir şekilde. Yalnız onun için crafting table lazım. Crafting table'ı hemen şuradan yapalım ve crafting table'ı hemen arkadaşlar şu evin içine yerleştirelim. Şöyle evet kapattık. Burayı kullanalım biz şimdilik. En azından yani bu sahuru burada yapalım ve oyunda oruçluyken evimizi yaparız diye düşünüyorum. Şu Magic House'umuz, yani şunu yaparız pembesini diye düşünüyorum. Yapılışı zaten aynen kolay bunların yapılışı. Odun. Evet, işlenmemiş odun lazım bize. İki tane var zaten halihazırda. Diğerlerini keseriz. Baltamız da var. Güzel. Şimdi arkadaşlar fırınımızı yapalım hemen uzatmadan şöyle. Evet, fırınımız için 8 tane taşımızı harcadık. Şöyle hemen yanına koyalım. Zaten bunlar geçici olduğu için hemen şunu pişirelim arkadaşlar. Yapay kömür mü yapsak acaba? Yok. Bir yapalım. Tam bir tane yapay kömür yapalım. Al, buna mı altı? Yok, tam tersiydi. Bir dakika, yalnız olmadı. Kafamız şaşırdı. Şöyle. Lan oğlum bir dakika bak, bu buraya. Ha tamam, bu da buraya. Hayır. Kardeşim bu buraya, bu buraya. Aynen bu şekilde, tam bu şekilde yapay kömürümüzü yapalım, bir tane çıksın. Evet, yapay kömürümüz şu an için geldi. Yapay kömürümüzü hemen buraya koyalım. Tekrar onun da ateşi bitmeden aynen bunun da ateşinden şey yaparak aynen bunu da ateşledik. Mükemmel. Şimdi bu 3 tanesini rahat bir şekilde pişirir. Bunu arkadaşlar sahurda yiyeceğiz. Şu an için bize başka bir besin kaynağı mı lazım diyecektim. Yok, birini yeriz. Evet, birini yeriz bunun. Olabilir yani, bir tanesini yesek de olur. Çünkü saturation'ı da güzel. Onun dışında evet 5 açlık barı da dolduruyormuş. Tamam, yeter yani. Sahur için de yeter bu bize. Bu 8'e gelen akşam değil mi? Evet, 8'e doğru geldik. Akşam 8'e doğru geldik şu an. PM, evet PM akşam. Şimdi arkadaşlar akşam 8'deyiz. Yani sabah 5'e kadar şu an istediğimizi yeme hakkımız var. Sabah 5'te ezan okunacak ve sabah 5'ten diğer akşamın 8.30'una kadar, yani bu saatlere kadar, evet yaklaşık tam hava bu saatlerdeyken, hava bu şekildeyken orucumuzu açabileceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle bakalım yapabileceğiz mi? Yani bu eti yedikten sonra çok kolay olacak diye düşünüyorum. Bakın çünkü yediğimizde evet görmüş olduğunuz gibi 20 saturation'ımız oldu. Şu an 20 saturation bize yeter de artar diye düşünüyorum ya gün boyunca. Çünkü arkadaşlar normal bir biftek yediğimizde bu kadar saturation elde edemiyoruz. Yalnız evet 20 saturation verdi de hemen 19'a düştü. Biraz az hareket etmemiz lazım. Az yorulmamız lazım. Evet 18'e düştü şu anda da 17'ye düştü. Evet bayağı hızlı düşüyor yani şu an. Çünkü düşme sebebini de söyleyeyim. Canımızı dolduruyor ya, o yüzden. Yani normalde evet canımızı doldurduğu için şu an 15'e düştü. Yani arkadaşlar kalbimiz yoktu. Kalbimiz yarıya kadar inmişti. Biliyorsunuz Enderman geldi bize birden böyle şerefsizce vurdu haince. Biz ayıyla savaşırken, ayıyla boğuşurken Leonardo DiCaprio gibi <laughs> dirilişte hatırlıyorsunuz, izleyenler biliyordur. Ayıyla orada boğuşurken evet burada kazmamızla mazmamızla o geldi bize vurdu. O şekilde bu da canımıza gitti bunun saturation'ın doygunluğu ama olsun 15 zaten sabaha karşı da yeriz bir tane.
Onu da yine çıkartacağız. O yüzden saturation'ı aslında harcayabiliriz değil mi? Aynen, sabah 5'e kadar aslında bayağı hareket ede ede saturation'ımızı şu an harcayıp daha sonra bir açlık barı, evet, boşluk bırakıp yine yediğimizde 20'den başlayabiliriz. Evet, çok mantıklı bir fikir. Şimdi şunlarla biraz savaşırsak ama yalnız bir kılıç yapalım, ondan sonra mı savaşalım? Aynen, bir kılıç yapalım, ondan sonra savaşalım. Bayağı koştuğumuz için şu an saturation'ımızı kaybettik mesela. Çok güzel. Zaten ben de bunu istiyorum. Saturation'ı kaybetmek istiyorum yani daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şundan hemen stick yapalım kendimize. Stick'ten şöyle bir dakika, bir taş lazım. Bir tane taş lazım bana. Kırık taş nerede? Şuradan aşağıdan bir... Oo bak bak, görüyor musun köyün yerlisini? Aslanım benim. Geldi, iskeleti burada harcadı. Evet, iskeleti burada harcadı ve çok güzel oldu bizim için de. Şimdi arkadaşlar yalnız evet, saat gece 11'e doğru geliyor. Biz hızlı olalım biraz. Evet, saturation'ımızı harcamamız lazım. Çünkü bir tane daha yiyeceğiz ve onu tekrar 20'ye çıkaracağız. Gün boyu 20'den başlamak istiyorum. 15'ten değil. Evet, çünkü biliyorsunuz 5 saturation'ımız canımıza gitti. Yani kalbimizi doldurmaya gitti. Şimdi arkadaşlar evet, burada şöyle koyduğumuzda evet bir tane kılıcımızı aldık ve evet kılıcı aldık. Şu an hunharca saldıracağız. Neredesiniz lan? Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Yerliye mi saldırmaya? Sen bu köyün yerlisine mi saldırmaya? Bak işte zombi. Bak sudasın, tamam mı? Sudasın. Gel gel karaya gel gel. Gel gel, ben böyle ben senin gibi değilim. Gel, ben senin gibi kardeş değilim. Gel. Buraya gel gel gel. Yanıma gel. Gel şuraya çık bak. Şuraya çık, tamam mı? Gel. Bekliyorum. Zombi seni bekliyorum, gel. Gel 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 gel. Bak. Gel. Bak gördün mü? Ben seni öyle suda öldürmem, tamam mı? Yani öyle az hareket ettiğin yerde ben seni öldürmem. Seni böyle karaya çekerim, karada öldürürüm. Şereflice öldürürüm ben seni, evet. Şimdi arkadaşlar saturation'ımız 5'te şu an. Biraz daha koşarsak onu biraz daha indirebiliriz. Yani 4, 3, 2, 1 diye. Bu arada koşmak cidden çok iyi. Koşmak normalde de Minecraft'ta bayağı hani saturation'ımızı götürüyor. Yalnız Creeper ne yapıyorsun? Koşuyorsun sen. Allah'ım yarabbim. Creeper manyak bir Creeper, evet. Creeper bayağı deli bir Creeper çıktı. Şimdi arkadaşlar evet, bu domatesler de bu arada domates değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bunlar, bir dakika. Aynen, domatesler de şu şeylerden çıkıyor. Bunlardan düşüyor arkadaşlar direkt grassler yani çimenlerden düşüyor. Evet, bir creeper daha patladı. Onu öldürseydik aslında daha iyi olurdu. Kafasındaki şeyi alırdık. Şu an bir kafalığımız yok. Evet, herhangi bir kafalığımız yok. Orada yerli de bir kafalık vardı. Onu öldürüp alabiliriz ama. Bu arada evet gece 1'e doğru yaklaşıyoruz. Şu an saat 12.30'a doğru geldi. Gece 1'e çok az kaldı. Oo, ne yapıyorsun sen burada reis? Ne haber? Selamünaleyküm. Burada zombiler var. Burayı basmış durumdalar. Evet, bayağı şu an içerideki yerlilere saldırmaya çalışıyorlar. Oraya odaklanmışlar. Beni görmüyorlar, evet. Görmüş olduğunuz gibi beni görmüyorlar burada. Creeper'ları aslında burada patlatırsak nasıl olur? Gel Creeper'lar, gelin bakayım buraya, gel. Gel şöyle. Gel burada patlasanıza. Gel gel patla. Heh, patla ne olur patla hadi. Patla. Patla. Kurt adam, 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 kurt adam. Git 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 buradan, git buradan, git buradan, git buradan. Şerefsiz git buradan, git buradan, git buradan. Git, git. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Evet, zar zor kaçtık. Saturation'ımız yine düştü. Evet, saturation yine düştü. Lanet olsun, yine düştü. Ve şimdi domatesi ye ye aslında onu aynen tekrar çıkartacağız. Bir dakika, bir dakika abicim, bir durur musun? Bir durur musunuz lütfen?
Heh, tamam, koşuyoruz, kaçıyoruz şu an. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Gir şu eve, gir şu eve, gir şu eve, gir. Tamam, eve girdik. Oh, sıkıntı yok artık, tamam. Şimdi domates yiyelim. Evet, çok az kaldı sahura. Oo abi kafasını soktu bu içeri ya. Bildiğin kafasını içeri soktu ya. RAMAZANCRAFT, bu RAMAZANCRAFT çok zor cidden. Evet, bu RAMAZANCRAFT bayağı zor olacak. Açlığı tam doldurmayalım. Tamam, tam istediğimiz gibi şu an. Evet, açlık tam dolmasın. Saturation tam dolmasın. Evet, kalpler doluyor. Kalpler doluyor. Dolun artık, hadi. Hadi hızlı. Evet, kalplerimiz doluyor. Heh, bir dakika, bir tane daha. Lan git. Heh, bir tane daha yememiz lazım şöyle. Tamam, kalplerimiz dolsun. Evet, çok güzel doluyor kalplerimiz. Hızlı biraz daha lütfen, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Çünkü sahur vaktine az kaldı. Evet, 4 küsürde yiyelim bunu. 4 küsürde yiyelim. Saturation'ımızı 20 yapalım ve evet, gün boyu bizi rahat ettirsin. Gün boyu koşmamaya çalışacağız. Gün boyu koşmayıp, yaratıklara saldırmayıp evimizi yapacağız, tamam mı? Evimizi güzel bir şekilde oluşturacağız. Ondan sonra bakalım. <laughs> Allah kerim, bakacağız ondan sonra yapacağız inşallah bir şeyler. Şimdi saat 4'e geldi, evet. 4'e çok az kaldı şu an. 4'e doğru geliyoruz. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Geçen Ramazan Craft'ı da izleyenler zaten bunu anlamıştır. Bu RAMAZANCRAFT çok daha zorladı beni. Çünkü arkadaşlar bulduğumuz mekan öyle bir mekan ki hani rahat bırakılmıyoruz bir türlü. Kurt adamlara dönüştü. Oradaki adam bu arada dönüşen kurt. Hani biz selamünaleyküm dedik ya, oradaki adam büyük ihtimal kurt adama dönüştü. Ben zaten onu fark etmiştim. Neyse, bu arada yememiz lazım. Evet, 4.30'a geldi şimdi. Hemen evet. Ayı etimizi yedik ve saturation'ımızı 20'ye tamamladık. Şimdi arkadaşlar evet, ezanın okunmasını bekliyoruz güzel bir şekilde. Bu bizi inşallah tok tutacak gün boyunca. Bakalım orucumuzu güzel bir şekilde zorlanmadan tutabileceğiz mi? Evet, 4.45, 4.46, 4.47. Evet, 4.58, 4.59 ve saat 5 oldu. Evet, hadi bakalım, niyet ettim Allah rızası için bugünkü orucumu tutmaya diyelim ve evet, şimdi sabah oluyor zaten yavaş yavaş. Yalnız bunu ne yapacağız ya? Sabah olmasını bekleyelim artık, güneş doğsun, bu dönüşür, insana dönüşür herhalde, öyle umut ediyorum. Veya şöyle yapsak, bu kapıdan geçemez zaten ya, değil mi? Aynen, bu kapıdan <laughs> geçmesi bunun çok zor bu cüsseyle. Bu gelsin, biz buna vuralım. Ha, bu böyle gelsin, vuralım ama vurdukça, hareket ettikçe yalnız bizim saturation'da, değil mi? Evet, bizim saturation'da bayağı gidiyor. Şimdi o yüzden bizim aslında ters taraftan mı çıkmamız, bir şey yapmamız lazım şu an bizim ama <laughs> ben şu an bir şey düşünüyorum, bir dakika. Tamam, evet, şu an aynen öyle. Şu an dönüşecek büyük ihtimal. Şu an dönüşecek normal bir insana, evet, normal bir insana dönüştü şu an arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra zararsız, evet, bundan sonra zararsız, görmüş olduğunuz gibi normal bir insan. Bu akşam kurta dönüşüyor. Evet, geceleyin kurta dönüşüyor bu. Ama şu an için bu... Abi burada neler var? Dur, kaç kaç kaç, tamam, bunlar da güneşte normale dönecek herhalde. Aynen, güneşte yanıp ölecekler. Tamam. Evet, buradan artık kaçalım bence. Buradan çıkalım gidelim. Evet, burayı bırakalım. Zombiler hala oraya <laughs> istila yapıyor. Şimdi arkadaşlar evet, orucun ilk saatlerindeyiz. Bakalım zorlanacağız mı, ne yapacağız? Şimdi şu ağaçları kesersek çok daha rahat edeceğiz gibime geliyor. Evet, bu arada Timber mod veya bir tree cap'i Ondan işte Treecapitator mod kurmamışız. Abi ben çok unutmuşum. Her şeyi unutmuşum ya. Valla modların prensi dedik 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 bana ama en sonunda unutmuşum yani her şeyi. Yani bayağı <laughs> unuttuğum bir şey var yani, en azından telaffuzları falan böyle unutmuşum. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ne yapıyoruz lan biz? Bunları şey yapmayacağız, dönüştürmeyeceğiz. Bak kafa da gitmiş bende iyice. Oynamaya oynamaya. Şimdi 4 tane odunumuz var. 5 olacak. Kaç tane lazım bize, şöyle bakalım. 6-7 tane lazım bize. Toplam 5 tane var. Hemen şuraya şöyle 7'ye tamamlayalım. Evet, 7.'yi de alalım buradan. Tamam, 7 tane oldu. Şimdi bir crafting table lazım bize. O yüzden bir tane daha şuradan alalım. Şöyle aradan. Evet, bir tane daha gelsin bize. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunu dönüştürelim. Şöyle burada zaten biraz daha var. Bunlardan crafting table yaptık ve şimdi 7 tane odunumuz tekrar oldu. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Ağacı tamamlasın. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi ne kadar görünüyor mu? Ağacı kestim, yerine tamamladım tekrar. Şimdi bunları şöyle dizelim ve bir tane Magic House yapamayalım. Evet, oluşmadı. <laughs> Niye oluşmadı sizce peki? Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu evet Recipe'ında galiba bu akasya, evet akasya ağaçlarının odunlarını eklememiş buna. Büyük ihtimal öyle olması lazım ve buradan bakalım. Evet, burada hepsinin dönmesi lazım. Tamam, jungle var, spruce var, ondan sonra birch var, tamam. Normal oakwood var, meşe ağacı falan. Evet, bu yok, akasya yok. Çünkü akasya sonradan mı gelmişti bir şey, o pek onu bilmiyorum ama evet akasyayı eklememiş buraya. 1.7.10'dayız şu an. 1.7.10'da akasya da oluşmuş bir şekilde. Evet, sıkıntı yok onda. 1.7.10'da var zaten, oluşuyor. Ama evet, bunun Recipe'ında niyesi yok. Yani buranın Recipe'ında yok. Bu modu yapan kişi bunun Recipe'ına akasya ağaçlarını eklememiş. O yüzden başka ağaçlardan kesmemiz lazım bizim. Yani normal meşe ağacı olur, orman ağacı olur, her şey olur şu an. O yüzden başka ağaç bulmamız lazım bizim. Bu biyomdan çıkmamız lazım yani. Evet, şu tarafa doğru gidersek çok daha güzel olabilir. Bu tarafa doğru gittiğimizde çünkü ağaçlar da değişecektir. Yani bu arada koşmayalım. Hemen dikkat dikkat, koşmayalım. 15'e kadar düştü koştuğumuz için. Büyük bir hata yaptık yine orada. Evet, burada şimdi meşe ağacımız geldi bizim karşımıza. Meşe ağacımızı hemen şöyle arkadaşlar kesmeye başlayalım. Evet, bu arada melekler de bakın burada. Orada duruyorlar. Şimdi arkadaşlar bunu da kestiğimizde 7 tane yaptığımızda bir Magic House yapacağız ve Magic House'umuzu oluşturduğumuz cidden çok beğeneceksiniz. Hani bilmeyenler için konuşuyorum şu an. Magic House çok güzel bir şey arkadaşlar. Magic House bayağı iyi bir şey. Evet, 6 tane şu an. Odun, aman koşmayalım. Tamam, unuttum tekrar. Evet, koşmuyorduk. Evet, crafting table'ı yine orada bıraktığımız için bir tane daha keselim bundan. Tamam, bir tane daha kestik ve şimdi arkadaşlar tekrar dönüştürelim. Yani çünkü yeterli sayıda yok şeyimiz. Evet, tahtamız ve bir tane daha crafting table yaptık. Artık 3. crafting table yaptık burada. Şöyle koyalım. Tamamdır. Ve şimdi arkadaşlar buradan hemen pardon bunu değil, şunları şöyle koyduğumuzda bir Magic House yapmış olduk. Öbürünü de evet, öbürünü de normal tahtalarda. Öbürü bundan daha da kolaymış. Şimdi arkadaşlar bakın, şunu hemen geleceğim. Şöyle güzel bir yere koyacağım. Nereye koyalım sizce evimizi? Evimiz nerede olsun? Çok böyle merkezi bir yerde olsun bence. Şurası çok güzel gibi durdu gözüme. Evet, şurası mükemmel gibi durdu. Bakın şu mekan var ya. Evet, çok hoşuma gitti şu an için. Oraya yapsam diye düşünüyorum. Evet, oraya yapmam çok mantıklı olur bence. Tam merkezi bir alan. Evet, ne haber reisler? Ne yapıyorsunuz burada? Melekler? Evet, ne haber? <laughs> Seslere bak. Şimdi evet, bu tarafa doğru geldik. Saat de bu arada öğlen 12 olmuş. Evet, güzel gidiyor. Şu an için güzel gidiyor. Tam 8 saatimiz, 8,5 saatimiz kaldı şu an için.
Orucumuzu açmaya güzel. Şu an bir sıkıntı yok. Saturation'ımız 13. Bayağı yeter yani, bu 8.30'a kadar bizi yeter diye, bizi şey götürür diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar evimizi tam böyle ortaya koyalım ki aynen oluştuğu yer güzel olsun. Bak tam şuraya doğru şöyle kayalım. Şurayı şöyle biraz temizleyelim. Evet, şöyle temizledik ve tam şuraya koyduk. Ve sağ tıkladığımızda evet evimiz güzel bir şekilde bakın buraya tam ortaya güzel bir şekilde oluştu. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı güzel. Evet bayağı güzel oldu. Çok güzel oldu bu. Abi bayağı büyük bir şey oldu ha yalnız. Ciddiyim şu an bayağı kocaman bir ev yaptık. Güzel. İyi. <laughs> Fena değil. Evet burada hazır bir bahçesi var bunun. Evet görmüş olduğunuz gibi karpuzlarımız ekili, havuçlarımız ekili. Burada yine buğdaylarımız var, sugarcane, şeker kamışlarımız var, patatesler, her şeyimiz var burada yani. Hazır bir şekilde evet ha, buranın içi biraz sıkıntı. İçi hani hazır olmadığı için bakın burayla hani şuralarla karışmış. Burayı kendimiz temizleyeceğiz artık evet. Bu kapıyı mapıyı kendimiz temizleyeceğiz. Evet bura çok saçma bir yere denk geldi. Evet burayı hiç hesap edemedik. Tam ters oldu yani ev şu an, biliyor musunuz? Yani öbür türlü yo aslında iyi oldu da kapı tarafı. Yani şurası evet şurası biraz şey oldu. Biraz daha geri yapsaydık keşke. Neyse sıkıntı yok. Burayı biz artık elimizle düzenleriz. Orası da hani bize kalsın. Bu kadar hazır yaptık zaten. Evet baya baya kat çıkıyoruz. Baya bildiğiniz baya kaç katlı bu? 6-7 katlı vardı en az. En az 6-7 katlı diye düşünüyorum. Bakın şöyle dışarıdan bakalım. Bir burada, iki şurada. Yok lan 6-7 kat yok. 4, 5 evet 5 bir de çatı var 6. Evet yaklaşık 5 kat falan, bir de çatı var 6 kat galiba. Evet arkadaşlar burayı temizleyeceğiz güzel bir şekilde ama evimiz şu an hazır yani temelini attık şu an, tamam temelini attık, <laughs> bildiğin diktik evi, temelini attık diyorum yani. Koyduk evet evimizi koyduk buraya. Evet öğlen 3'e doğru gelirken yine iftarda ne yesek acaba? İftarda geçen Ramazan çorba yapmıştık çünkü yerde mantar bulmuştuk ve mantardan güzel bir şekilde kendimize çorba oluşturmuştuk. Bu Ramazan evet bakalım mantar bulamayacağız. Evet mantar yani saat 5'ten sonra ben koşturayım değil mi? En iyisi saat 5'ten sonra biraz aksiyon yaşayayım ki acıkayım. İftarda da yiyebileyim oyunda yani. Yoksa oyunda yiyemeyeceğiz şu an. Ama domatesi galiba yiyebiliriz. Ama bu arada sağ tıkladım yiyordum lan az daha. Hani yenilse yeni yiyecekti yani biliyor musun? Orucu az daha. Aman aman sakin. Oyunda bile olsa dikkatli olmak lazım. Hani alıştırmak lazım bunu kendimize. Yani dikkatli olalım. Aman. Bu arada domatesler burada bunu hani şey yapınca çimenler gidince bayağı domatesler düşmüş yere. Tamam bunları da şöyle şey yapalım. Evet, evet, evet. Bunları da şöyle alalım. Tamam burayı temizleyelim biz. Aksiyona girmeyelim de burayı temizleyelim. Öyle yoralım kendimizi. Evet burayı temizlerken ben bir yandan da şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Ramazan modu vardı benim bir tane. Yani Ramazan'a özel mod yapmıştım. Onu buraya entegre etsem mi diye düşünüyorum. Yani onda şey vardı. Ramazan pidesi vardı. Hurma vardı ve bayağı güzel saturation ve açlık barı dolduruyordu. Hani açlığımızı bayağı gideriyordu ve saturation'ı da cidden güzel bir seviyede veriyordu. Yine aynı bu ayı eti gibi. Yani o da yararlıydı bayağı. Sahurda da işimizi görür, iftarda da işimizi görür. Hani hurma, Ramazan pidesi biraz daha hani buna özgü olur diye düşündüm.
Yani şu an aklıma geldi, onu da koysam mı? Evet, yani sizin şeyinize bırakayım onu da. Ramazan pidesi, hurma falan da koymamı ister misiniz? Çünkü zaten öyle bir modum var. Ramazan modu yazdığınızda direkt zaten çıkar, YouTube'da bulursunuz onu benim kanalımdan. Yani 3 bölüm sürdü çünkü Ramazan'ın sonunda aklıma geldi. Yani Ramazan'a bitmesine birkaç gün kalmıştı. Şimdi başında başladım, evet, yani eski bir seri olduğu için, yani geçen senenin serisi oldu. Şimdi başında başlayayım dedim. Hani bakalım Ramazan'ın her günü gelebilir. Yani sizin isteğiniz doğrultusunda başta bahsettiğim gibi eğer siz isterseniz, siz izleyeceğinize söz veriyorsanız güzel bir şekilde devam edebiliriz. Ramazan'ın her günü buna şey yaparız artık. Ağırlık veririz. Ve şunu da söylemek istiyorum size. Burak'ı, Wolverot'u, yani Hakan'ı, işte bizim Burak abi falan alabilirim seriye. Evet, bunu da hani John John Craft tarzı bir server'a kurup onları da Anılcan'ı falan da server'a davet edebilirim. Onlar da kendi kanallarına çekebilir. İsterseniz bu seriyi büyütebiliriz yani YouTube üzerinde. Hani biliyorsunuz John John Craft onlar mesela çekiyor. Bu arada ben de John John Craft'a gidiyorum. O da aklınızda bulunsun. John John Craft arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Bundan sonra bölümlerinde beni de görebilirsiniz. Hani o tarz yine herkesin çektiği, girdiği bir server yapabiliriz bunu, Ramazan Craft'ı. Mesela hani iftarı ben de yaparız. Ben onları çağırırım iftara. Bu arada iftar saati geliyor. Tam bir saatimiz kaldı şu an. 7.30 oldu. Ve 8.30'a şu an yaklaşık bir saatimiz var. Ha, ne diyordum? İftara onları çağırabilirim. Ben onlara gidebilirim. Böyle güzel bölümler izleyebilirsiniz yani. İftarda değişik değişik ben onlara yemekler yaparım. Onlar bana yapar. Hani birbirimizi davet ederiz. Masada otururuz, yeriz falan. Güzel, öyle de bir şey düşündük yani Buğra abiyle. Daha Hakan'a, Anılcan'a falan sunmadık ama onlar da mutlaka kabul edecektir diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir fikir. Bu arada acıkalım, evet. Bayağı böyle aksiyona girelim. Çünkü tam yarım saatimiz kaldı şu an arkadaşlar. Bayağı şöyle aksiyona girersek acıkabiliriz diye düşünüyorum. Evet, şöyle bayağı etrafta koşalım. Yaratık maratık varsa onlara vuralım, değil mi? Aynen. Yaratık falan varsa onları da vuralım. Şöyle aksiyona girelim. Ondan sonra evet bak burada o Enderman baba kaç. Evet, Enderman'den kaç. Enderman'e hiç bulaşma. Şuralarda bir kömür falan bulursak çok iyi olabilir aslında, değil mi? Bu arada evet 8.30'a geldik. 8.30'a son, evet 29 30, evet. Evet şu an ezan okunuyor. Akşam ezanı. Şu an orucumuzu açabiliriz ama biraz daha acıkalım. Saturation'ımız şöyle 2'ye düştü zaten. Evet, biraz daha koşalım eve kadar zaten acıkırız. Kapıya kadar. Evet, saturation'ın 0'a indi ve şu an acıkmaya başladık arkadaşlar. Şu an acıkalım. Evet, şöyle bir tane açlık barımız gitti ve evet şimdi. Evet arkadaşlar, orucumuzu açıyoruz. Evet. Allah şükürler olsun diyelim ve orucumuzu açalım. Evet. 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 Yedik ve orucumuzu açmış bulunduk şu an. Bayağı biz yalnız 9.30'a kadar açtık harbiden. 9.30'a kadar bekledik, öyle açtık orucumuzu. Olsun, ezan okundu, ondan sonra orucumuzu acıktığımız an açtık. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı nasıl halledeceğiz diye düşünüyorum ben. Evet, bunu ikinci bölüm ben halletmiş bir şekilde inşallah gelirim karşınıza. Bunu ben şu an şey yapıp sizi sıkmayayım.
Evet arkadaşlar, serinin mantığı bu şekilde, yani bu şekilde devam edeceğiz. Geçenki daha eğlenceliydi çünkü bu kadar zorlanmamıştık. İlk bölümden bu kadar zorlanmak, yani kurtlarla falan savaşmak biraz sizi hani sıkmış olabilir. Saturation'ımız yine 20'ye çıktı bu arada. Bu ayı etinden tekrar bulmam lazım. Evet, ayılar neredeydi? Onların yanına tekrar gitmem lazım benim o biyoma. Evet, onun yerini az çok şu an biliyorum kafamda. Ayılar orada biraz daha vardı çünkü bayağı sürü halinde doğdukları için. Tamam, o ayılardan yine şey yaparız. Sahurda yine yeriz. Evet, oruç tutmak güzel bir şey. Ramazan zevkli bir şey ve en nihayetinde zaten arkadaşlar bu bir ibadet. Hani Müslüman olanlar için bu bir ibadet ve hani farz bir ibadet. O yüzden hani iyi oruç tutun. Yani tutun. Evet, yaşı küçük olanlar falan varsa şu an hani mutlaka yaşınız geldiğinde hani biraz daha böyle şey olduğunuzda mutlaka tutmaya çalışın yani. Şimdiden kendinizi alıştırın diyorum. Yaşı küçük olanlar için tekrar hatırlatayım. O zaman hoşça kalın.